Türkiye Futbol Adamları Derneği Hatay Şubesi tarafından düzenlenen İnsanlar Yaşarken de Anılmalı 2012 ödül töreni Erol Bilecik Kongre Merkezi'nde yapıldı. TÜRFAD Hatay Şubesi tarafından düzenlenen programda A Milli Takım Teknik Direktörü Abdullah Avcı ile kentte futbola hizmet eden bürokrat ve iş adamlarına ödülleri dağıtıldı. Hatay şehrinin güçlü bir futbol takımını hak ettiğini dile getiren Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz ödül töreninin açılışında yaptığı konuşmada Hatay her alanda ülkesine yaptığı katkılar ile ilk 10 ilin arasında yer alıyor. Futbol alanında da Hatay'ın hak ettiği noktaya gelmesi için büyük çabalar sarf ediliyor. Futbolda ilerlemek için gençlere önem verilmelidir dedi.
Katıldığınız için, güçlü bir Hatayspor'a da verdiğiniz destek için sizlere de teşekkür ediyor. Hepinize içten sevgiler, saygılar sunuyorum.
Birlik ve beraberliğin önemine vurgu yapan A Milli Takım Teknik Direktörü Abdullah Avcı ise futbola katkı sağlayacak ve geliştirecek her faaliyetin içinde olmaya çalıştığını söyledi. Futbol içerisinde mesafelerin daha çabuk kat edilip projelerin daha çabuk hayata geçirilmesi gerektiğini ifade eden Avcı, bu sayede futbol anlamında Türkiye'nin dünyada önemli ülkeler arasında yer alabileceğini kaydetti.
Birlik ve beraberlik bizim için son derece önemli. Futbolun katkı sağlayacak her türlü projenin içinde destek olmak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Hatay Spor Kulüp Başkanı Hikmet Çinçin de Hatay'da spor tesisi eksikliği olduğunu ve bunu gidermek için Adalet Bakanı Sadullah Ergin ile yaptıkları istişarenin ardından Hatay'a büyük bir tesis ve spor kompleksi kazandırmak için büyük çaba sarf edildiğini söyledi.
Sayın Bakanımıza bu konuları arz ettiğimiz zaman Sayın Valimiz, Antakya Belediye Başkanımızın da büyük çabalarıyla işte bir büyük proje geliyor.
Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş da sporun her branşında güçlü yeteneklerin bulunduğunu ancak bunlara yeteri kadar eğitim verilmediğini, ülkede artık altyapıya da daha fazla önem verilmesi gerektiğini söyledi.
Bir Hollanda, bir Almanya, bir diğer gelişmiş ülkeler gibi bizim de artık altyapıya önem vermemiz ve biraz sabretmemiz gerekiyor.
Konuşmaların ardından Hizmet Onur Ödülü, Spor ve Eğitime Destek Ödülü, Amatör Spora Hizmet Ödülü, Spor Yazarı Yorumcu Basın Ödülü, Hakem Gözlemci Temsilci Ödülü ve Duayen Futbolcu Ödülü kategorilerinde ödüller dağıtıldı. Şampiyonluk anısına Hatayspor Kulüp Başkanı Hikmet Çinçin ile günün anısına TÜRFAD Genel Başkan Yardımcısı Turan Sarıgül'le Milli Takım Eski Teknik Direktörü Metin Türel, TÜFAD Genel Başkanı İsmail Dilber, Nurullah Sağlam, Yücel İldiz, Sinan Vardar, Ali Kültiken, Gökhan Güney, Mehmet Sümer, Sabahattin Uygun, Levent Devrim, Yılmaz Bal ve İhsan Aydeğer'e ödülleri takdim edildi.